Bir köyde yemyeşil çayırların, rengarenk çiçeklerin ve kuş cıvıltılarının süslediği bir çiftlik vardı. Bu çiftliğin en sevimli sakinlerinden biri de kahverengi tüyleriyle parlayan, akıllı ve güzel anne köpek Maviş idi. Maviş'in dört sevimli yavrusu vardı: Pamuk, Kara, Boncuk ve Fıstık. Her gün birlikte koşar, oyunlar oynar, çiftliği adeta bir oyun diyarına çevirirlerdi. Bir sabah güneş gökyüzünde parıldarken Maviş yavrularına dönüp gülümsedi. "Bugün size yeni bir oyun öğreteceğim. Adı saklambaç," dedi. Yavrular merakla kulaklarını diktiler. Pamuk heyecanla havladı, "Anne, saklambaç nasıl oynanıyor?" Maviş sabırla anlattı, biriniz ebe olur, gözlerini kapatıp ona kadar sayar. Diğerleri saklanır. Ebe gözlerini açınca saklananları bulmaya çalışır. Bulunan yavru bir dahaki sefere ebe olur. Yavrular hemen kabul ettiler. İlk ebe küçük ve kıpır kıpır olan Fıstık oldu. Gözlerini kapattı, hızlı hızlı saymaya başladı. Bir, iki, üç, Pamuk saman balyalarının arkasına saklandı, Kara büyük ceviz ağacının gölgesine çömeldi, Boncuk ise kümesin yanındaki küçük çitin altına kıvrıldı. Maviş ise onları uzaktan gülümseyerek izliyordu. "Fıstık on!" diye bağırıp gözlerini açtı. Burnunu yere yaklaştırıp kokuları takip etmeye başladı. Önce saman kokusuyla karışık tanıdık bir koku aldı. "Pamuk! Seni buldum!" diye sevinçle havladı. Pamuk çıkıp kuyruğunu salladı. Sonra Fıstık ilerleyip tavukların gıdak gıdak seslerini duydu. Çitin altında kıpırdayan kuyruğu görünce gülümsedi. "Boncuk, seni de buldum." Son olarak büyük ceviz ağacına yöneldi. Kara'nın sabırsızca titreyen kulaklarını fark etti. "Kara, artık saklanamazsın," dedi. Böylece üç yavru da bulunmuştu. Sıra yeni ebenin Pamuk olmasına geldi. Oyun neşeyle saatlerce devam etti. Yavrular bazen samanların arkasına, bazen traktörün gölgesine, bazen de çiçeklerin arasına gizlendiler. Her seferinde Maviş onların sevinç dolu kahkahalarını duyunca mutlu oluyordu. Bir süre sonra güneş yavaş yavaş batmaya, gökyüzü pembe ile turuncunun karışımına boyanmaya başladı. Maviş yavrularını yanına çağırdı, "Sevgili yavrularım, oyun çok güzel ama artık dinlenme vakti." Pamuk biraz üzüldü, "Anne, daha çok oynamak istiyoruz." Maviş onların başlarını okşadı, "Yarın da saklambaç oynayacağız. Ama şimdi uyumazsak yarın yeterince enerjimiz olmaz. Hem oyun sadece eğlenceli değildir, sabırlı olmayı, dikkatli bakmayı ve dostlarımızı bulduğumuzda sevinmeyi de öğretir." Yavrular annelerinin sözlerini dinleyerek sessizce yanına kıvrıldılar. Gözlerini kapatırken hepsi aynı şeyi düşündü.